Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün topan patlıcandan karnıyarık yapacağız. Karnıyarımızı yapmadan önce patlıcanlarımızı şekillendiriyoruz. Böyle arka taraflarını keseceğiz. Şu sap kısımlarını buradan böyle çıkarıp şu bölümünü bırakıyorum. Ve bunu içini böyle parçalara bölüyorum. Şurasını bu şekilde temizledikten sonra böyle ortadan ikiye bölüyorum. Ve şöyle arka tarafından böyle temizliyorum. Bunu temizledikten sonra şu iç kısmını şöyle böyle karelere böleceğim. Bunu fırında yapacağız arkadaşlar. Tavada kızartmıyoruz. Şöyle şöyle karelere bölüyorum ve üzerine tuz ekleyip böyle bunun her tarafına girmesini sağlıyorum. Dış tarafını da tuzla ovuyorum ve suyun içine atıyorum. Bu şekilde patlıcanlarımı bakın bunu şöyle tuzluyorum. Arkasını da ve suyun içine şöyle bastırıp biraz dinlendiriyorum bunları. Bu şekilde duracaklar. Hemen bunu da aynı şekilde yapıyorum. Ve böyle bakın. Böyle yapıyoruz. Hemen biraz tuz. Ve üst kısmını da hemen suyun içine bunları batırıyorum ve bu suyun içinde bekletiyorum bunları. Böyle bekleyecekler. Şimdi patlıcanlarım burada sudayken fırın tepsime şöyle küçük bir tepsim var. Bunun içine yağlı kağıdı koyuyorum. Ve bu sudan çıkardığım patlıcanlarımın şöyle sularını sıkıyorum ve bunun içine şöyle bu şekilde yağlıyorum bunları. Şöyle aralarına girecek şekilde. Her tarafına böyle gelsin. Aralarına da koyalım. Ve bu şekilde bunu güzelce yağlıyorum ve tepsime ekliyorum. Hemen buradan şöyle yapalım bunu. Şöyle çıkarıyorum. Suyunu sıktırıyorum ve aralarını şöyle açtırıyorum.
Zeytinyağı kullanıyorum. Böyle her yerine gelecek şekilde yağımızı da şöyle yapalım. Bunun hepsini böyle yapıyoruz. Bu yağladım patlıcanlarımı da bu şekilde yapıyorum. Ve bunları fırına götürüyorum şimdi. 180-200 derecede patlıcanlarım pişinceye kadar fırında bırakıyorum. Ocağımızın altını açıyoruz. Buradaki yaklaşık 200 gram kadar kıymamız var. Buna da şöyle bir çay bardağı kadar yağ döküyorum. Şimdi bu döktüğüm yağı ve kıymayı kavuracağım arkadaşlar. Önce kıymamın kavrulmasını bekliyorum. Bu şekilde pişireceğiz. Evet, kıymamızı böyle kavuruyoruz. Kıymam kavrulmaya başladığında bir tane soğanım var. Bunu da küçük küçük doğrayıp kıymanın üzerine ilave ediyorum. Ve bununla da bir miktar kavuruyorum. Şimdi şöyle salçam var arkadaşlar, bir yemek kaşığı kadar salçamı, domates salçası, bunu da ilave ediyorum. Ve salçamı da kavuruyorum. Şöyle de bir şeker kaşığı biber salçam var. Ondan da ilave ediyorum. Onu da kavuruyorum içinde. Şöyle bu şekilde biberlerimi kavuruyorum. Şimdi böyle bir çay bardağı kadar da domates rendesi konserve yazdan yaptığım. Onu da ilave ediyorum. Ve çay kaşığının ucuna şöyle çok az kaya tuzu koyuyorum. Ve şöyle kekik, kimyon, karabiber, nane baharatlarım var. Onları da böyle ilave ediyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. İç malzemem tamam. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle dereotu ve maydanozlarım var arkadaşlar. Şunlardan da hafifçe şöyle biraz serpiştiriyorum. Ve bunları da karıştırıyorum. Kıyma için hazır arkadaşlar. Şöyle 4-5 diş büyük olan sarımsakları da böyle ikiye bölerek böyle bekletiyorum. Şimdi fırından patlıcanımın çıkmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız fırında bu şekilde pişti. Şimdi tepsimiz daha çok sıcak olduğu için şöyle tutuyorum ve bu patlıcanların içlerini şöyle bu şekilde eziyorum ki koyacağım içe yer açılsın diye. Şöyle bunları ezdireceğiz.
Şöyle karıştırıp da güzelce bunların hepsini böyle ezelim. Hepsini bakın bu şekilde iyice ezdim. Suyunu da saldı. Şöyle. Şimdi kıymamız, içimiz hazır. Buradan şöyle içlerine yerleştireceğiz. Patlıcan çanaklarımızın içine böyle yapalım. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Hem yağda kızartmış olmuyoruz. Sadece içimizi tavada hazırlıyoruz. Ve bu şekilde hepsini yerleştirelim. Şöyle tepeleme bol bol içine koyalım ki yemeğimiz çok lezzetli olsun. Evet, bu şekilde hepsini yerleştirdim. Şimdi sarımsaklarım var. Bu sarımsakları da şöyle karşılıklı böyle içlerine yerleştiriyorum. Patlıcana sarımsağı çok yakıştırırım ben arkadaşlar. Sarımsaksız yapmıyorum karnıyarıklarımı. Bu şekilde şunu da atalım. Ve bu şekilde yerleştirdim. Şöyle de kaşar peynirim var arkadaşlar. Şimdi bunu da ufalayıp bunların üzerine yerleştireceğim. Şimdi patlıcanlarımızı, sarımsaklarımızı da yerleştirdik. Kaşar peynirimizi de böyle ister rendeleyin ister ufak ufak doğrayın arkadaşlar. Bunun üzerine bunları da şöyle serpiştirerek yerleştireceğiz. Patlıcanlarımız pişik, kıymamız pişik. Onun için bu şekilde güzelce yapalım. Şimdi peynirimizi de yerleştirdik. Üzerine de şöyle çeri domateslerden bir tane ortadan ikiye bölüyorum. Yarım bir yanına, yarım bir yanına koyuyorum. Ve biberlerimizi de şöyle üzerine koyup bunu fırına vereceğim. Kaşar peynirlerimiz eridiğinde yemeğimiz hazır olacak arkadaşlar. Şimdi fırına gidiyoruz. Yine 200 derecede üstü eriyinceye kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, fırında yaklaşık 15 dakika kadar bu şekilde tuttum. Bakın gördüğünüz gibi yemeğimiz nefis bir güzel oldu. Şimdi bunu servise alalım. Evet, bakın yemeğimizi aldık. Şöyle Şöyle bırakıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.